Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok ama çok güzel bir Geometry Dash videosuyla daha beraberiz. Evet, bu çok sinirli oluyor ama <laughs> çözeceğim. Daha oyunu yeni indirdim. Bunu oynayayım bakalım nasıl olacak dedim. Şöyle gördüğünüz gibi şu webcam'deyim. Çünkü daha bilgisayarımı evde unuttum. Bu webcam'li videolar bilgisayarımı alınca bitecek. O yüzden geçelim. Daha yüzde elli ikisini tamamladım. Sinir krizi geçirdim biraz. Müzikleri kapatıyorum çünkü telifi falan olabilir. A A, a, reklam. Reklam bitsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti ve geldim. Bir şöyle, hop. Hop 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 hop. Yeah. Hop hop. Tamam, inşallah videoda cızırtı gelmiyordur. Çünkü cızırtı gelmemesi için ben daha ne yapayım? Kulaklık takmıştım diyecektim de. Evet. Tak tak tak, tamam. Okey, şu an çok iyi ilerliyorum. Bir tane ben bir daha ağzımı aç. Dur bakalım, bir konsantre olmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Tak. Ya bak, basıyorum basıyorum olmuyor. Neden, bir sıkıntı mı var? Bende mi sıkıntı var? Yoksa oyunda mı sıkıntı var? Yine konuşmamaya başladım. Bak abi, basıyorum sürekli böyle böyleyim. Ya böyle böyle diyecekken Yusuf geldi, inşallah videoyu basmaz. Amin. Tam bahçeye çıktım. Hop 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 yeah. Evet, inşallah buradan sonra ölmem. Hop hop. Brrr. Ay, ha, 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 tamam. Müzikleri kapattım. Müzikleri çok güzel ama telifli olabilir. Telif yemek istemiyorum. Allah, kameraya bakayım derken gidiyorduk bak yine. Evet, normal döndük. Ve buradan sonrası acayip zor. Lan ben neden zıpladım ya? Hadi geçmeye çalışacağım. Bas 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 bas. Okey. Okey. Abi daha birinci bölümü geçemiyorum ya. İki dakikaları geçemiyorum şunu. Üç dakika oldu hatta. Evet, tekrar geldik o bölüme. Dırırırı, bum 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 bum. Dıtırdı, dırı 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 bum bum. Evet, artık yere inebiliriz.
Almayacağım. Hiç hayatımı hiç riske atamam derken bu ne zaman bitiyor? Evet, şu an buraya ilk defa geliyorum. Hiç buraya kadar gelmemiştim. Hayır ya. Moralim bozuldu, şu an yapamıyorum. Okey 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 okey. Ya arkadaşlar ben bunu yapayım geliyorum ya. Da da da. Ben bunu yapayım geliyorum. Aa! Videoyu başlatayım diye şey yapamadım. Arkadaşlar görüşürüz. Ben buna daha fazla dayanamayacağım. Görüşürüz yani.